Anne.
Efendim.
Bir şey diyeceğim. Ama kızma.
Söyleyebilirsin oğlum. Yok, kızmayacağım.
Sen canım sıkılıyor da saklambaç oynayak mı?
Oyna oğlum, abini çağır, birlikte oynayın.
Hayır abi uyuyor.
Ya hiç canım oynamak istemiyor.
Anne hadi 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 hadi.
Hayır ya. Oğlum dersin ödevin yok mu senin?
Hadi ha, yok yok yok.
Hiç yok ödevin.
Hiç yok.
Dersin, okuman, kitabın.
Hiç. Hiç. Hiç.
Bekle bari baban gelince oynarsın.
Anne anne baba saat gece yarısı neredeyse.
Uf, oğlum ya hiç oynayasın. Tamam bir şartla.
Hadi. Ne?
Ben saklanacağım ilk önce.
Hayır, hayır.
Aa, hem beni oynatıyorsun hem de şeyimi tutmuyorsun.
Hayır sayacaksın.
Hayır.
Sen sayacaksın.
Hayır. İsteklerimi yapmak zorundasın.
Hayır sen hayır değilim. Sen sayacaksın.
Tamam, tamam ama bak şey yapacağım.
Tamam hadi say.
O zaman bir sen bir ben, tamam mı? Seni bulamasam bile sıra bana gelecek, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Tamam hadi ne yapacağız şimdi? Ne yapacağım ben?
Şimdi ben saklanacağım. Sen sayacaksın.
Kaça kadar sayacağım ben?
Birer birer. Yok ikişer ikişer 50'ye kadar.
Hayır ya, ona kadar birer birer sayacağım. O çok uzun.
Ona ama hızlı tamam.
Oğlum zaten evde saklanacaksın. Dışarı mı çıkacaksın?
Anne birer birer 20'ye kadar.
20.
Hadi.
Aa yok ya 10.
15.
Ya hayır hayır.
10. Anne çok düşük.
Tamam 10, tamam 10 10.
12.
Hayır, tamam hadi 12 olsun. Metin Ali ev zaten küçük yani sen 10 10'a kadar nereye gideceksin ki?
10. <laughs> Hadi. Hadi hadi.
Tamam hadi.
Hızlı.
Dur şöyle gözlerimi kapatıyorum.
Yok buraya, şuraya gel.
Şöyle. Nereye geçeceğim ben? Nereye?
Buraya gel.
Ha, şuraya mı? Tamam hadi başlıyorum.
Hı hı.
Sen
Şey bir de bu oda yok tamam mı?
bu odada.
Bu odada saklanmayacağım.
Ama ben gözümü kapatacağım. Bu odada olabilir bence.
He tamam.
Tamam hadi. Hadi saklıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Bir yerlere saklanıyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum söbe. Saklanmayan ebe. Metin Ali. Metin Ali bu odada saklandın mı? Bakayım ya şu. Hayır yokmuş. Şuraya da bakacağım. Şuraya, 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 şuraya. Şöyle perde, genellikle perdelerin arkasına. Perdenin arkasında da yok. Şurada yok zaten. Metin Ali. Oğlum zor yerlere saklanma ama bulamıyorum bu sefer. Metin. Şöyle bakacağım. Burada da yok. Metin Ali. Metin. Aa, sanki sesler geliyor. Sanki sesler geliyor. Bir saniye şöyle şuraya bakalım. Kimse var mı? Kimse var mı? Şöyle. Aa, sanki kikirdeme sesleri geliyor. Kikirdeme sesleri geliyor. Bir saniye. <laughs> Açamıyorum. Ay. Açamıyorum. Bu ne yapmış? Metin Ali. Aa, sıkışmış mı? Belki burada değil, kapı sıkışmış. Oo, bu kapımız bu kadar sert miydi ya? Açamıyorum. Açamıyorum ya, çok sert. Aa, geri gidiyor. Ben açıyorum, geri gidiyor.
Allah. Aa, geri gidiyor. Şöyle. Ya bu var ya, kikir diyor, kikir diyor. Aha, aha. Aa, Metin Ali nerede acaba?
Ha, mutfaktaydı.
Metin Ali.
Mutfaktaydı, mutfakta.
Bakayım mı mutfağa?
Ha bak bak mutfağa.
Tamam, ben şöyle bir mutfağa gideyim.
Tamam tamam.
Tamam hadi bakalım.
Tamam.
Bu Metin Ali değil zaten.
Yok ben Ali'yim.
Ha, sen sadece Ali'sin.
Hı hı.
Tamam. Hadi o zaman ben seni sobeliyorum.
Hayır.
O zaman ben Ali'yi sobeliyorum. Ben Ali. <laughs> Metin.
Evet. Evet.
Ama ben dedim ki bir sen bir ben zaten.
Tamam ben söylüyorum şimdi.
Tamam. Ne yapacağım şimdi?
Ha?
Ben saklanacağım, tamam mı bu sefer?
Hı hı.
Heh. Ama yavaş say. Kaça kadar sayacaksın?
Aynı.
10'a kadar.
Evet.
15 olabilir mi?
Hala 15. 15 tam olmaz da neyse 14 15.
Tamam. Tamam hadi.
Hadi bak 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14.
1, 2, 3. Beni göremez.
Her neyse şimdi. Anne ya burada diğer odalarda. Bu odaya kesin gelmemiştir. Ama ne olmaz diye bakayım ben.
Beni göremez. Dışarı çıktı, beni görmedi, görmedi.
O ses nedir? Metin diye bir ses geldi. Ses vallahi ses geldi. Şizofren miyim ben?
Ah, gördü beni.
<laughs> Anne, annemi gördünüz mü?
Hayır.
En son bu evde.
Hayır, görmedim.
Ben de görmedim.
Görmedim, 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 görmedim.
Evet.
Ya.
Ha.
Evet arkadaşlar, bugün hafta sonundayız ve çok sıkılıyorum. Ve sıkılırsam ne yaparım? Kardeşimi rahatsız ederim. Bu da demek oluyor ki kardeşimi gün boyunca kışkırtacağım. Ve şu an galiba içeride ders yapıyordu diye biliyorum. Umarım öyledir. Aklımda şimdi ben onun kağıdını falan karalayacağım, mahvedeceğim, parçalayacağım. Onu en kriz noktaya kadar getireceğim. Sonra anneni çağıracağım. Anne Metin ödevini yapmıyor. Bak her resim yapıyor, etrafı mahvetmiş deyip şikayet edeceğim. İlk şakamız bu olacak. Şimdi gidelim. Metin ne yapıyorsun?
Evet.
Sen neden çalışmıyorsun dersin?
Sen ben şu an çalışmıyor gibi mi görünüyorum?
Evet. Neden dersin? Neden ödevlerine çalışmıyorsun ha?
Ya ödevlerime çalışmıyor muyum abicim?
Hı hı.
Bak bak. Bunların hiçbirini Abi.
Çalışmıyorsun işte. Aa, bak biraz yardım edeyim sana.
Abi. Hayır. Hayır. Hayır yapma. Aa, hocaya göstereceğim. Hocaya göstereceğim. Hayır.
Tamam.
Hayır. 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 Yapma yapma.
Al.
Ya yapma.
Aa.
Aa.
Derslerine çalış, derslerine.
Ya sen anne söyleyeceğim ya.
Şimdi kışkırtmamız ise kardeşim içeride odasını topladı, kendi yatağını topladı ki yatak yapmak onun en sinir olduğu şey ve ben onu dağıtacağım. Metin yatağını yapmadı deyip anneme şikayet edeceğim. Hadi başlayalım.
Şimdi öncelikle Metin'in yatağı. Gördüğünüz gibi püpürüsüz. Biraz dokunuş ekleyelim. Huu. <laughs> Dur. Şunun içine kadar açayım. Şöyle. Şunu da açayım. Metin mahvetmişler. Al. Tamam. Şimdi ne diyeceğim? Anne anne.
Efendim anneciğim?
Hani sen Metin'e yatağını yap demiştin ya.
Evet.
Yapmamış. Üstüne daha çok da dağıtmış.
Ne?
Metin Ali. Metin.
Anne ben yaptım yatağımı.
Anneciğim ben sabah sana yatağınızı yapın demedim.
Anne yaptım ben.
Senden bunu beklemezdim Metin. Neden yapmıyorsun yatağını?
Abi yaptım. Abi yaptım ben. Sen mi bozdun? Bak bozduysan ben yap.
Ben neden bozayım oğlum? Ben neden bozayım ya?
Oğlum sen bozmadın değil mi?
Yapmamış yatağını. Bana suç atıyor.
Sen bozmadın değil mi?
Evet. Ben neden bozayım?
Metin Ali.
Ya anne benim yatağımı bozmuş. Almış bütün örtüyü böyle çekmiş yere atmış ya.
Hayır. Ben neden bozayım kardeşim?
Ben anne şey yapmıştım.
Yunus Emre. Niye öyle bir şey yapıyorsun oğlum sen?
Efendim? Ben bir şey yapmadım kardeşim.
Metin Ali doğru söyle.
Ya geliyor benim yatağımı bozuyor. Ben onunkini bozuyorum şu an var ya.
Yunus Emre lütfen.
Ben bir şey yapmadım.
Lütfen.
Kendisi yapmıyor yatağını. Bana suç atıyor.
Tamam anneciğim Yunus Emre, Metin Ali bak yapmadım diyor.
Yaptım ben.
Git o zaman yatağını yap.
Anne yaptım.
Evet, ben yapmadım.
Anneciğim o yapmadım diyor. Demek ki sen yapmamışsın.
Ya yaptım ya yaptım.
Yatağını yap, yatağını yap hadi.
Yapmadım.
Oğlum ya niye yatağını yapmamış bu yine sabah sabah?
Hiç beklenmedik bir hareket.
Of ya.
Ya Metin bir değiştirsene ya.
Ama annemle bir kere maç açmışım bir kere.
Çok sıkıcı. Açma ya, bütün gün maç açıyorsun ya.
Ya hayır. Allah Allah.
Allah Allah. Aa, içinde bir şey var sanki.
Ne? Böcek mi?
Metin baksana, içinde sanki bir şey var.
Böcek mi toz mu?
Bak.
Ya abi!
Bak içinden böcek çıktı işte.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya böyle böcek.